Artık siktir git. Oo!
Şey.
Kendimden zorundaydım. Özür dilerim.
Bu ne?
Sen niye yaşıyorsun?
Olsun aga.
Ananı sikerim
Akşam.
Devam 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 devam.
akşam gibi çarı.
Oo, ankle breaker.
Lan ne oluyor?
Ankle breaker.
<laughs>
Yere giren erkekler amına koyayım ya. Yani
Evet, fanboy olayı çıktı ya onlar yüzünden.
çok kötü bir şey oğlum.
Arigatou gozaimasu.
Bak bu işte. <laughs> Bak bu.
Sugoi desu yo ne.
Ne diyorsun Oğuz? Sikeceğim ha.
Yamete Oğuz. Yamete.
Yame.
<laughs> Yamete.
Olabilir öyle şeyler. Windows.
Bana da oldu.
Bu Windows'la mı alakalı yoksa benim bilgis...
Windows. Windows. Benim bilgisayar.
<laughs>
Aa, ben ne yaptım? <laughs>
Önüne bak, climb into the.
Aha.
Atıyorum.
Lütfen. Teşekkürler. İyi yere geldim. Oğlum boost bitmiyor. Başka kıyıya gittim amına koyayım.
Seni hapse atacağım.
Ya helal ya. Bir saat onu düşündüm.
<laughs>
Oldu oğlum işte.
Bıraksana şunu.
Aa, oğlum sen nasıl kullandığını görmen lazım.
Lan ne oluyor?
<laughs> Bak.
Lan ne oluyor?
Loot'un yarısı yok.
Ben çekiyorum, sen topla üstünden.
Bu nasıl yok?
Loot'un yarısı yok. He, var var.
Var var, hepsi içinde.
Ya, hepsi iç içeymiş. İç içe değiller oğlum.
Topla topla.
Biz milyon tane dışarıda bıraktık.
Gemi su alıyor, gemi su alıyor, gemi su alıyor. Gemi su alıyor, çabuk benim.
Egemen çek çabuk şunları.
Çabuk gelin.
Ben gemiye yardıma gidiyorum.
Çabuk gelin.
Botu indirsen aga, baga girmişti de.
Al.
Oğlum gene baktı da. Oğlum ne oluyor? Batıyorum. İmdat oğlum.
<laughs> Ne oluyor ya?
Dibe çöktüm.
Ya.
Oğlum bir bokluk var bunda şu an.
Böyle mi?
Kasket mi takacaksın?
Böyle mi?
Bu ne amına koyayım? Diğeri
Teşekkür ederim beklediğim tepki.
daha iyi. Sade.
Böyle daha seksi sanki.
Tamam Efe, bu sana gelsin.
Senin götün çok iyi.
Teşekkür ederim. Ananı sikeyim. Yakalandık sikişirken.
Invade. <laughs> Invade. Ben gelmiyorum. Saldım.
Yandı.
Kaç!
Aa!
Oha! <laughs> Lan oha!
<laughs> Bu ne?
Oğlum araba!
Ali götten yeme ihtimalimiz yüksek ama kazanırsak da ağır sikiyoruz.
Koy amına. Fidlemeyelim de gerisi boş.
Ya ama böyle aman aman öyle böyle değil. Ya basıyoruz böyle bildiğin. Bum, bum, bum. Kazanırsak öyle. Kaybedersekler de aynısını onlar bize yapıyor.
Biz combo yapıyoruz.
Kavga.
Yapıyoruz ya. O combo önemli değil. O combo 6'dan sonra başlayacağız zaten biz. 6'ya kadar kazanmamız lazım. Yoksa yar ananın amına koyayım.
Yürüdür.
Ulan oğlum lan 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 adam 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 biri base'e tıklasın.
Gidiyorum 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 gidiyorum.
Amına koyayım.
Oğlum
Ali çabuk git.
De.
bozdu.
De. De. Aa, inhibitor.
İnhibitör, inhibitör, inhibitör.
Ananı sikeyim.
Amına koyayım.
Ah.
Ali Tactical Games. Amına koy.
Spike down B.
<laughs> Tek. Harbi bu kadar.
Last player standing.
Gösterme işte.
30 seconds left.
Ananı sikeyim ya.
Helal be.
Topla bizi.
Görmüyorum.
Vaa!
O. <laughs>
Oha! <laughs>
Ne oldu?
Köpeği Cannon'da fırlatamıyorsundur umarım.
Köpek git. <laughs> Deneyeceğim.
<laughs>
<laughs> Bay bay köpek.
Lan o fırlattın mı?
Herkes geldi ama. Arkadaşlar çok tehlikeli bir şey yapacağım. Sakın bana sıkmayın.
Burada.
Ali'yi bekle.
Yan.
Uzaklaşın yanımdan.
Kendini feda edecek. Dikkat et men.
Fokus ol.
<laughs> Patlat.
Sık. Oh.
Aa öldü mü?
Evet.
Sık. <laughs>
Yap lan.
<laughs>
Aa. Al su.
Sağ ol. Ayıldım.
<laughs>
Buz gibi deniz suyunu attı suratıma. <laughs> Ya,
Ben de aldım onu.
ya oğlum havaya attı.
<laughs>
Ver ver. Ben götüreceğim. Aa!
Görüşürüz de kadar.
<laughs>
<laughs> Aa yine vurdum.